İstanbul'dan yardırdın geldin. Kaç tane balık aldın?
Balığımızı tuttuk.
Evet.
16-17 tane balık aldık, yedik, kalanları.
Yedik. Şu an kalanlar da burada. Sargozumuz maşallah. Sargoz güzel sargoz. İşte melonlarımız çok güzel. Evet.
Herkese rastgele.
Emreciğim pek memnun değilsin ama burada.
Şükrü Pelit'ten balık şovları.
Herkese rast gelsin. İstanbul'dan gelen arkadaşlarımızla beraber balığa geldik. Şöyle bir balıklarımızı tuttuk. Takoz karagözlerimizi şimdi mangalını yapıyoruz. Melanurlarımız su üstü. Of, ama yorulduk mu yorulduk. Şimdi biraz keyif yapalım bakalım. Herkese rast gelsin.